Evet arkadaşlar, Havanın Yaşam Dünyası'na hoş geldiniz. Tekrar yeni bir günle karşı karşıyayız. Bugün size kuru fasulye yapacağız.
Merhabalar arkadaşlar. Havanın Yaşam Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kuru fasulye yemeği yapıyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli kuru fasulye yemeği yapıyoruz. Önce soğan doğradık. Bir tane soğan. Şimdi de kapya biber, kırmızı yeşil. Derin dondurucuda dondurduk. Yazdan.
Hı hı.
Şimdi de kışın kullanıyoruz arkadaşlar. Pişiriyoruz. Şimdi salçasını veriyoruz.
Salça koyunca iyi oluyor. <laughs>
Evet.
Fasulyeleri yıkadım sıcak suda. İyi oluyor.
Biber salçası.
Hmm.
Bu da domates sosu.
Hmm, yeter.
Fasulyeleri sıcak suda yarım saat beklettim. Fasulyeler şişti.
Hmm, bakalım, evet çok güzel olmuş.
Şimdi suyunu süzüyoruz.
Dur ben tutayım şöyle de kaçmasın. Allah Allah Allah.
Tamam.
Tam yeterli. Bir tanesi düştü bile. Şöyle hemen yıkıyorum. Ay elimde kalmadı. Nasıl bir şey ya? Yazık olmasın bir tanesine de.
Şimdi kuru fasulyeyi veriyoruz
E koyu olsun. Çok sulu da iyi olmuyor.
yemeğe.
Gerçekten pilav üstü.
Ve sıcak suyu döküyoruz.
Biraz kavursaydık daha iyi olurdu ama.
Sıcak su veriyoruz.
Hiç ıslatıp bekletmedik.
Önceden yarım saat ıslattım dedim ya.
Ha evet, yarım saat.
Yarım saat ıslattım kuru fasulyeyi. Ilık suda.
Ay yeter yeter, çok tuzlu oldu.
Biraz kavursak iyi olurdu. Hemen sıcak suyu döktük. Ama olsun, bakalım nasıl olacak.
Kavurduk. Soğan kavruluyor. Biber kavruluyor. Salça, kuru fasulye ve su. Sıcak su.
Hmm. Kış geldi. Kuru fasulye pilav bugünkü menümüzde.
Bir de yanına pilav yapıyoruz.
Evet. Bugün de biraz pirinç ıslatmışsın.
Pilav ıslattık. Ona da üç dört damla limon sıktım. Pilav güzel kabarsın diye. Fasulyemiz böyle pişmeye devam edecek. Yanına da pilav yapacağız. Yanına da pilav geliyor. Fasulye yemeğimiz yarım saatte olur arkadaşlar. Ve sütümüzü pişirdik. Süt, süt de bekliyor mayalanmaya.
Hmm, yoğurt da yapacaksın organik sütten.
Birazdan sütümüz soğusun.
Evet, köy sütünden. Evet, bakın.
Köy sütünden yoğurt yapıyoruz.
Kaymağı da yoğun. Kaymağı da yoğun.
Kaymağını süzüyoruz.
Evet. Havalar da bugün biraz esintili ama yağmur bekliyorum. Bayağı bir rüzgar çıkmış. Bakın. Rüzgarlı.
Bulaşıklar da makineye. Bulaşıkları da makineye koyuyoruz. Bulaşıklar da makineye. Evet, bu kadar. Fasulyemiz pişmeye devam ediyor. Fasulyemiz pişsin. Pilav yapıyoruz.
Hı hı. Hemen pişmez de kaç saat pişer acaba?
Yarım saatte pişer.
Hmm.
Birazdan sütümüz soğusun, yoğurt yapıyoruz.
Evet.
Köy sütü yoğurdu. Birazdan pilavı yaparken de gösterelim.
Tamam o zaman.
Şimdilik hoşça kalın diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.